Galatasaray yeni sezona merhaba dedi ve 3. Fatih Terim dönemi resmen başladı. Sarı Kırmızılar 2011-2012 sezonunun hazırlıklarına Florya Metin Oktay tesislerinde yaptığı antrenmanla start verdi. Sabah saatlerinde Teknik Direktör Fatih Terim ve yardımcıları Hasan Şaş ve Ümit Davala yönetiminde Florya Metin Oktay tesislerinde bir araya gelen sarı kırmızılı futbolculardan ilk olarak kan tahlilleri yapılarak sağlık kontrollerine başlandı. Daha sonra 3 gruba ayrılan oyuncuların 8'i sağlık kontrollerinden geçmek için Medical Park Bahçelievler Hastanesi'ne giderken diğer oyuncular Jupp Derwall antrenman sahasında çalışmalara başladı. Antrenörler Ümit Davala ve Hasan Şaş'la kondisyoner Fatih Yıldız yönetiminde koşu çalışmasıyla başlayan, açma germe ve ısınma hareketleriyle tamamlanan adaptasyon çalışması yaklaşık 1,5 saat sürdü. Teknik ekip tarafından izinli olan Johan Elmander, Thomas Ujfalusi, Selçuk İnan ve Kazım Kazım sabah yapılan çalışmaya katılmadı. Yeni transferlerden Thomas Ujfalusi 30 Haziran'da, Johan Elmander ise 1 Temmuz'da sezon başı çalışmalarına katılacak. Galatasaray saat 18.30'da bütün grupların bir arada gerçekleştireceği günün ikinci çalışmasıyla sezon başı hazırlıklarına devam edecek. Galatasaray yurt dışı kamp programının ilk bölümü için 2 Temmuz Cumartesi günü Avusturya'nın Wörgl kenti yakınlarına gidecek. 12 Temmuz Salı günü İstanbul'a dönecek Sarı Kırmızılılar yurt dışı yaz kampının ikinci etabını ise Almanya'da gerçekleştirecek.